Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kuzenimde kaldım.
Evet.
Bu Eren. Hiç kalmamıştım. Bir kere kalmıştım. Şimdi yeniden kaldık. Bakın şöyle lazer var. İstiyorsanız alın. Kaç liraya? Ay Eren, burası hangi sokak?
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
Onu söylemiyorlarmış. Böyle bir şeyler var. Şöyle sokaklar. Orada bir bakkal var. Orada lazer isteyin ama lazer 30 TL'ye aldık. Aslında ben almadım. Bu aldı bana.
Evet.
Parası var.
Bana 20 lira borcun var. Hatta 30.
Ya olmam. Neyse. Görüyorlar mı?
Bunlar benim videolarım. Bir.
Arkadaşlar, onlar Eren'in videoları. Teşekkürler. Artık sizi seviyorum. Görüşürüz. Öpüyorum sizi.